Kazakistan'a gideceğiz. Eğer salgın koşulları bu denli etkili olmasaydı e, yüz yüze yapılacaktı bu zirve ve Kazakistan'da, Türkistan'da gerçekleştirilecekti. Orada şimdi bizi kim bekliyor? Hoca Ahmet Yesevi Üniversitesi Rektör Vekili Sayın Cengiz Tomar. Hemen biz de o noktaya, Kazakistan'a, Türkistan'a dönelim ve onunla konuşacağız bu zirveyi, neden önemli olduğunu. Şimdi yayınımıza hoş geldiniz Sayın Tomar.
Hoş bulduk Coşkun Bey. İyi yayınlar diliyorum sizlere. Türkistan'dan, Ahmet Yesevi Türbesi'nden selamlar.
Evet, kadim şehir Türkistan'dasınız. Şimdi zirveyi konuşacağız ama öncesinde Genel Sekreter, Türk Konseyi Genel Sekreteri Sayın Amreyev'den çok önemli açıklamalar geldi. Amreyev dedi ki Türk Konseyi, Türk Dünyası Birleşik Devletleri'ni oluşturmayı amaçlıyor. Bu son derece iddialı, son derece önemli bir hedef. Türk dünyasının potansiyeli düşünüldüğünde aslında gerçekten bugüne kadar olmaması düşündürücü. Buna ilişkin sizin görüşlerinizi almak isterim. Bu bir hayal mi, gerçekleştirilebilir mi? Çünkü bu potansiyel hepimizi heyecanlandırıyor. Bir ikincisi de Türkistan şehri son derece önemli. Türk dünyası için, Türk tarihi, Türk kültürü için bu zirvede Türkistan'ın, Türk dünyasının manevi kalbi, manevi şehri, manevi başkenti olması da kararlaştırılacak büyük ihtimalle. Sizden alalım detayları, ayrıntıları, düşüncelerinizi lütfen.
Ee, tabii ben de aslında bugün bir e, yazı yazdım. Anadolu Ajansı'nda çıktı. Yazının başlığı şöyleydi. Ee, bir devlet, bir millet, altı devlet şeklinde. Biraz e, Sayın Amre Bey'in söylediğine benzer. Tabii e, bildiğiniz üzere buradaki devletler bin dokuz yüz doksan ikide bağımsızlığına kazandı. Henüz otuz yıl oldu. Ee, tabii belki otuz yıl bizim için bir insan hayatında e, uzun bir süre gibi görünüyor ama devlet hayatında, devlet hayatında çok uzun bir süre değil. O nedenle otuz yıl gibi sürede Türk dünyasının, yani belki biz yüzyıllardır bu birlikteliği bekliyorduk, E, bu hale gelmesi çok önemli. E, yani bu tabii illa siyasi olmayabilir ama e, nasıl ki Avrupa Birliği türü e, pek çok e, şeyler var, e, birliktelikler var. Bunun da bu altı devlet arasında e, olması e, hayal değil ve iki bin kırk yılına kadar çok e, verimli bir işbirlikteliğinin olmasını e, ben temenni ediyorum ve burada da bunu görüyoruz aslında. E, ben yaklaşık üç yıldır buradayım. Ee, özellikle Azerbaycan, e, Karabağ e, meselesinde Türkiye'nin verdiği destek burada çok büyük yankı buldu ve bütün e, Türk devletlerinde Azerbaycan'a Türkiye'nin yaptığı gibi destek verilmesi halk arasında önemli e, yankı buldu, yer tuttu. E, bu nedenle hani bu duygular zaten vardı ama zaman içerisinde e, sanırım iki bin kırka kadar bu birlikteliği hep birlikte e, göreceğiz diye düşünüyorum. Tabii zirve bizim bulunduğumuz Türkistan'da yapılacaktı. Çok hummalı hazırlıklar yapıldı. Biz de Ahmet Yesevi Üniversitesi olarak hazırlıklarımızı tamamladık.
E, şehir de hazırlandı bir gelin gibi, e, otelleriyle, müzeleriyle, e, kültür ve alışveriş merkezleriyle. Ama son anda Covid'in hem Türkiye'de hem Kazakistan'da bölgede artması sonucu e, maalesef burada yapılamadı. E, online olarak az sonra e, yapılacak, başlayacak. Ama tabii e, bu önemli alınacak kararlardan bir tanesi de e, Türkistan'ın e, Sovyetler döneminde özellikle ihmal edilmiş dini yönü nedeniyle e, bütün Türk dünyasında Ahmet Yesevi Hazretleri'nin bilinmesi ve bütün Orta Asya Türk Cumhuriyetlerinde Ahmet Yesevi Hazretleri'nin bu insanları İslam'a bağlayan bir bağ olması sebebiyle özellikle ihmal edilmiş bir şehirdi. Ama şimdi otuz yıl sonra bağımsızlıktan gerçekten Türkistan e, görmeye değer bir şehir oldu. Yani iki buçuk yıl içerisinde benim geldiğimden tamamen e, farklı bir şehir şu anda görülmeye değer çok e, güzel e, binaları, yapılarıyla tabii tarihi e, buranın silüetine de uygun ve Ahmet Yesevi Hazretleri'nin türbesini gölgede bırakmayacak şekilde yapıldı. E, İnşallah Covid biter ve en kısa sürede biz hem e, Türkiye'den kardeşlerimizi, bütün Türk dünyasından kardeşlerimizi ve aynı zamanda devlet başkanlarımızı burada ağırlarız diye düşünüyorum.
Evet, siz de altını çizdiniz. Özellikle Azerbaycan'ın Karabağ zaferinden sonra işte liderler ilk kez bir araya gelecekler. Bu zafer sadece Azerbaycan'a değil, sadece Türkiye'ye değil, tüm Türk dünyasına da büyük moral vermişti. Onun yarattığı enerji ve sinerji son derece önemli. Dileriz o hayal diye nitelendirebileceğimiz ama bir gün gerçekleşeceğini elbette göreceğimiz o Birleşik Türk Devletleri e, hedefi de gerçekleşir. İşte bu zirvede de bunun yolunu açacak kararlar alınacaktır eminim. Çok teşekkürler yayınımıza katıldığınız için. Zirveyi takip etmeyi sürdüreceğiz. Yarın da değerlendirmek üzere sizlerle birlikte olmayı ümit ediyoruz. Evet sevgili seyirciler, şimdi Türkistan'dan aldık detayları. Zirve son derece önemli dedik.